yirmi dokuz Ağustos. Yunanlar yirmi sekiz Ağustos gecesi ele geçiremedikleri Çekirdeksiz köyü batısına yaklaştılar. Güneş doğarken Beylikköprü doğusu ile Beştepeler batısında mevzilenen Yunan topçuları yeniden savunma düzenine giren Türk savaşçıları üzerine yoğun ve etkili ateşlerle güne başlamışlardı. Yunan ordusu yirmi dokuz Ağustos sabah saat beşte bütün kolordularına taarruz etmeleri emri dışında emir vermedi. Bu emre dayanarak yirmi dokuz Ağustos sabahı yoğun topçu ateşiyle vurulan diğer bir yerde Toydemir köyü ve civarıydı. Ordu komutanı Papulas yayınladığı emirde topçu hazırlık ateşi yapılmasını yasaklamasına karşın Yunan topçu birlikleri sanki bol bol ateş açılması emri almış gibi davranıyorlardı.
Cephenin genelinde Yunan taarruzları şiddetlenmiş, Başkomutanlık karargahı Yunan taarruzlarına karşı sürekli tedbir geliştirmektedir. Mürettep Kolordu ve üçüncü Grup Komutanlığı cephesinde Yunan taarruzlarının sabah başlamasıyla alınan tedbirler gereği taarruzlar kısmen durdurulmuştur.
Yunan ordusu bugün de aynı tertip ve düzen içerisinde taarruzlarına devam etmiştir. Bugünkü muharebelerin en şiddetli geçtiği bölge üç ve dördüncü grup bölgesidir. Baraközü Deresi bölgesinde bir Türk alayı erken çekilince bu bölgede bir boşluk oluşmuş. Fakat birinci Yunan kolordusu bu boşluktan girerek Çaldağ istikametine doğru ilerlemediği için bu tehlike kısa sürede bertaraf edilmiştir. on ikinci grup bölgesinde de Yunan birlikleri kısmi başarılar elde etmiş. Fakat bu başarıdan faydalanarak Haymana istikametinde bu başarılar geliştirilmediği için Yunan birlikleri kısmi ve mevzi başarılarla idare etmek zorunda kalmışlardır.
Cephe komutanlığı Yunan tarafının taarruzlarını devam ettireceğini düşünerek gece bir otuzda özetle yirmi dokuz sayılı emriyle birliklerden şunları istemekteydi.
Ordu tuttuğu hattı kesin olarak savunacak ve muhafaza edecektir. Birinci grup cephesi birinci ve on ikinci gruplar arasında ikiye ayrılmıştır. yirmi üç, dört ve on birinci tümenler birinci grup, beş, yedi ve kırk birinci tümenler on ikinci grup komutanları emrinde bulunacaklardır. Gruplar bölgesinde taarruza geçmek veya diğer grupların bölgelerine yardım etmek üzere ellerinde kuvvetli ihtiyatlar hazır tutacaklardır.
Yunanlar karşımızdaydı fakat yalnızca onlarla savaşmıyorduk. Aynı zamanda da Osmanlı tebaasından olan Rum vatandaşlarımız da onların safına geçmiş bize karşı savaşıyorlar. Bunlardan biri de asker Nikos'tu. Nikos bu yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birdeki günlüğüne şunları yazıyordu. Bütün gruplarımız başarılarından söz ediyorlar. Ama çıplak gözle gördüğüm bunları yalanlıyordu.
Yunan ordusunun başkomutanı Papulas, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir günü verdiği raporda Ankara'ya yürüyoruz demiş olsa da birinci Yunan Kolordu Komutanı Papulas'a şunları yazıyordu. En kısa zamanda cephane ikmali için Tanrı'ya ve başkomutana yalvarıyorum.
Cephenin güneyinde Yunan taarruzlarının şiddetlenmesi üzerine buradan kuvvet tasarrufu yapılarak birlik kaydırılması kararı verilmiştir. Mürettep Kolordu bünyesindeki bir süvari tümeni cephe gerisine çekilerek güney kanadına aktarılmıştır.
Muharebenin sekizinci gününde de savunma insicamı bozulmamış ve Yunan ordusu hedefine ulaşamamıştır.
Türk ordusu bugün en zor günlerinden birini geçirmişti. Kanlı, buhranlı ve tehlikeli bir günde başındaki tecrübeli komutanları, fedakar erleri ve insanı sayesinde zorlukları aşabilmiştir. Cephe boyunca saldırıya uğrayan Türk birlikleri genellikle mevzilerini korumayı başarmışlardı. Ancak Baraközü Deresi'nden Çaldağ'ına uzanan kesim tam kapatılamamıştı. Ertesi gün boşluktan gelişecek Yunan saldırısı, Çaldağ'ın ele geçmesine ve Ankara yolunun açılmasına neden olabilirdi.